Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli arkadaşlar, yeni bir video serisi ile karşınızdayız. Bugüne kadar Arapça Y D T sınavında çıkmış tüm metinleri derledik. Ve bu serimizde de bu metinlerin tahlilini yapacağız inşallah. Kitapçığa açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Yine açıklama kısmındaki linkten Arapça paylaşımlar yaptığımız Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Bu kamu spotunu verdikten sonra metnimize geçebiliriz. Birinci metnimiz Dayfun Garibun, enteresan veya garip misafir şeklinde Türkçe'ye çevirebiliriz. Safera raculun ila beledin ba'idin ve ba'de seferin tavilin merra ala kariyetin. Safara yusafiru ila harfi ceriyle kullanılır, gitmek anlamındadır. Yolculuğa çıkmak, yani gitmekten kasıt. Yolculuğa çıktı. Kim? Raculun, bir adam. Bir adam yolculuğa çıktı. Veya gitti diyelim, diyebiliriz burada. İla beledin ba'idin, uzak bir ülkeye. Bir adam uzak bir ülkeye gitti şeklinde toparlayabiliriz. Ve ba'de seferin tavilin, uzun bir yolculuktan sonra merra ala. Merra ala veya bi harfi ceriyle kullanılır. Bir yere uğramak, bir yerden geçmek anlamlarına gelir. Merra ala kariyetin, nereye uğramış? Bir köye uğradı. Uzun bir yolculuktan sonra bir köye uğradı şeklinde tercüme edebiliriz. Ve fit tariki, yolda arife şahsan, bir adam tanıdı veya bir kişi tanıdı şeklinde de tercüme edebiliriz. Şahsun çoğulu bunun eşhas şeklinde gelir. Kişi anlamında kullanılır. Bir kişi, yolda bir kişi tanıdı. Ve nezele dayfen aleyhi lil istirahati ba'del vakt. Nezele dayfen aleyhi bir eş dizimdir. Konuk olmak, yani ona komşu, ona misafir olarak indi. Motomot bu şekilde tercüme edilir ama bu bir eş dizimdir Türkçe'de. Konuk olmak anlamında kullanılır veya misafir olmak anlamında kullanılır. Ve nezele dayfen aleyhi, buradaki hu zamirini şahs kelimesine döndürüyoruz. Ona konuk oldu. Ne için konuk oldu veya misafir oldu? Lil istirahati, istiraha yesterihu istirahatun, Türkçe'de de kullandığımız bir yapı, bir kelime. Dinlenmek anlamında değil mi? İstirahat etmek. Dinlenmek için ne kadar? Ba'dal vakti, bir süre. Ba'dal vakt tamlamasına bir süre diyebiliriz. Yani şu şekilde toparlayalım. Yolda bir, bir kişi tanıdı veya bir adam diyelim buraya. Bir adam tanıdı ve biraz dinlenmek için ona konuk oldu veya misafir oldu. Ve inde zuhri da'ahu sahibul beyti lit-ta'ami ve El hubze thumme zehebe liyuhdiral lahm. Ve inde zuhri öğlenleyin demek. Öğlen veya öğlenleyin. Da'a yed'u davetun mastarını Türkçe'de kullanıyoruz davet şeklinde. Lam veya ila harfi ceriyle kullanılır. Da'ahu onu davet etti veya çağırdı. Davet etti burada daha iyi olur çünkü yemeğe davet etti diyeceğiz. Ve da'a, da'ahu onu davet etti. Kim? Sahibul beyt, ev sahibi. Neye davet etti? Litta'ami, yemeğe. Ev sahibi onu yemeğe, öğlenleyin ev sahibi onu yemeğe davet etti. Ve ahdara hazırladı. Ne hazırlamış? El hubze ekmek. Thumme sonra veya ardından zehebe gitti. Ne, ne için gitmiş? Liyuhdiral lahm et hazırlamaya. Yani e, ekmek hazırladı, ardından et hazırlamaya gitti. Veya et hazırlamak için gitti şeklinde tercüme edebiliriz. Fe'ade ba'de qalilin fevecede dayfe kad ekelel khubz. Biraz sonra döndü. Ba'de qalil biraz sonra demek. Biraz sonra döndü. Fevecede dayfe kom, e, misafiri buldu. Nasıl bulmuş? Kad ekelel khubze ekmeği yedi, yer, ekmeği yemiş bir şekilde. Yani misafiri ekmeği yemiş bir şekilde buldu. Bunu güzel bir Türkçe'ye çevirelim. Biraz sonra döndü ve misafirin ekmeği yediğini gördü. Vecedeyi gördü şeklinde çevirmemiz sanki daha uygun olur. F bunun üzerine. Fa'yı takibiye diyoruz buna. Bunun üzerine vada'al lahme eti bıraktı. Vada'a koydu demek. Burada bıraktı, sofraya koydu veya bıraktı şeklinde söyleyebiliriz. Ee, bıraktı, eti bıraktı ve zehebe liyuhdiral hubz ekmek hazırlamaya gitti. Velemma dığında eşittir hinema indema. Hinema indema lemma bunlar dığında şeklinde kullanılır. Velemma dığında ade döndüğünde vecede dayfe misafiri buldu. Nasıl bir şekilde bulmuş? Kad ekelel lahm eti bulmuş bir eti yemiş bir şekilde. Toplayalım şimdi tam Türkçe'ye. Döndüğünde misafirin eti yediğini gördü. Vecide'ye gene gördü manası verdik. Fese'eler racul bunun üzerine yine fai takibiye. Bunun üzerine se'eler racul adam yani ev sahibi sordu. Kime? Dayfehu misafirine şöyle sordu. İki nokta olduğu için şöyle sordu. Ma sebebu sefratik yolculuğunun sebebi nedir? Veya yolculuğunun nedeni nedir? Ecabe dayf misafir cevap verdi. Uridu muracaate tabibin es'eluhu an şeyin yuslihu mi'deti. Uridu istiyorum.
Muracaate raca'a yuraci'u muracaatun başvurmak demek. Burada doktor kelimesi geçtiği için doktora başvurmaktan ziyade doktora görünmek desek sanki daha iyi olur gibime geliyor. Doktora görünmek istiyorum. Biz Arapçada bir cümle sıfat getirmek istediğimiz zaman, bir kelimeye bir cümle sıfat getirmek istediğimiz zaman öncelikle o kelimenin formuna bir bakarız. Eğer o kelime marife ise ismi mevsuller dediğimiz yapıları kullanırız. Eğer marife değil nekrelerse bu tip kelimeler direkt olarak cümleyi getiririz ve bu cümleyi çevirirken anlam olarak şu kelimenin sıfatı olarak çeviririz. Şimdi bakalım. Es'eluhu an şeyin, ona, hu tabip kelimesine dönüyor. Ona nokta nokta hakkında soracağım. Se'ele anla kullanılıyor biliyoruz. Bir şey hakkında soracağım bir doktora. Aynı mantık burada da var. Şeyun kelimesi nekre olarak gelmiş. Yuslihu mi'deti de bu şeyun kelimesinin sıfatı olacak. Şimdi bir çevirelim. Yuslihu mi'deti, midemi aslaha yuslihu islahan, islah, ıslah etmek ne demek? Düzeltmek. Midemi tedavi edecek diyebiliriz burada. Midemi tedavi edecek bir şey hakkında kendisine soru sorabileceğim bir doktora görünmek istiyorum şeklinde çevirebiliriz. Li'enneni, çünkü ben la esteti'u en akule kethiran, isteta'a yesteti'u istita'atun, ebilmek anlamında biz bunu Türkçe'ye çeviriyoruz. Bir şeye güç yetirebilmek demek normalde bir mastarla kullanılır. İki türlü kullanımı vardır. İsteta'a bir mastarla kullanılabilir direkt olarak veya bir enle kullanılır ve zaten bu en o kullanılan fiili mastar teviline sokar. Yani mastarmış gibi mekmak eki getirtir kendisine. Biz şu şekilde bilsek yerindedir. En bir fiili, tabi bu fiil mastar veya mastar tevilinde gelecek enle birlikte. Bir fiilin başına gelir ve bu fiili ebilmek, abilmek anlamlarına getirir. Şimdi bakalım ne demek burası? La esteti'u en ekule, en akule, yiyemiyorum. Çünkü ben yiyemiyorum. Yemek fiilinin başına ebilmek ekini getiriyoruz. Olumsuzluğa geldiği için de buna miyorum şeklinde olumsuzlaştırıyoruz. Çünkü ben yiyemiyorum. Nasıl yiyemiyorum? Kesiran, çok. Çünkü ben çok yiyemiyorum. Peki diğer formda burada bakın enle kullanımı gelmiş. En olmasaydı nasıl kullanırdık? Li'enni, çünkü ben la esteti'u ekle, la esteti'ul ekle kesiran şeklinde bu ekele kelimesinin, ekele fiilinin mastarını getirirdik. O şekilde kullanabilirdik. Fekale, bunun üzerine dedi. Kim? Sahibul beyt, ev sahibi. Bunun üzerine ev sahibi şöyle dedi. Ya sahibi, dostum.
Arkadaşım gibi. Burada dostum sanki daha vurgusal oluyor. Dostum. İza eslahte mi'detek, mideni tedavi ettirdiğin zaman veya tedavi ettiğin zaman fela terca' min hâzı tariq, bu yoldan dönme. Evet arkadaşlar, birinci metnimizin sonuna geldik. İkinci metnimizde yine görüşmek dileğiyle kalın sağlıcakla.